Gözlerin sonsuz bir vadide yürümek gibi. Kaybolmaya korkmayacağın tek kara parçası sanki. Sabahın ilk ışıkları vurur yüzüne, kısılır o minik gözlerin. Nasıl da parlar yeşil yeşil. Hayat dolu yeşil gözlerini, kirpiklerinin birbirine değişini, dudaklarını, yüzümde dolaşan ellerini, bana sarılışını, ses tonunu, kokunu düşünüyorum. Derin bir nefes alıp kendimi senin hayaline bırakıyorum. Uykulu gözlerini sevdiğin adam sana yazar oldu bak. Hiç uyumadın. Gözlerinin kıymetini bil. Yazmasını bilene çok güzel şiir olur onlardan. Gülüşünden toplamam gereken papatyalar var biliyor musun? Gözlerinin içine uzun uzun baktıktan sonra dayanamayıp gülüşlerimiz geliyor gözümün önüne. Şu kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Gülüşün o kadar net kazınmış ki aklıma, bir sorsalar iki saat tarif ederim. Kirpiklerin, kirpiklerinin güzelliğini hangi şair hangi dizesinde anlatır? Kirpik uçlarına kadar hayran olduğum kirpiklerin kirpiklerime değmeli. Kirpiklerini sayacak kadar deliydi bu yürek sana. Beni unut, bunu unutma. Biliyoruz ki bazı sesler, bazı sahneler, bazı renkler ya da bazı cümleler insanın aklına mıh gibi çakılıp kalıyor. Sesini duymak her şeyi bambaşka yapıyor. Kokun diyorum, kokun. Sanki bu dünyadan değil. Kokundaki huzurla uykuya dalmak istiyorum. Elimi tuttuğun an evrendeki bütün gezegenleri avucumda hissettim. Solmasın umutlarımız. Cam kenarında tut elimi. Çiçekli bir balkon inşa edelim yarınlara. Tıpkı bir okyanusu dudaklarından öpmek gibiydi seni sevmek. Tıpkı bir ok yağmuruna tutulup kaçmayı düşünmemekti. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne.
<sighs> Saçların, saçların yüzüme düşse, bir düşse inan ağlarım. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Seni çok seviyorum.